iki bin on üç yılının tüm Müslüman alemine ve müşterilerimize hayırlı uğurlu olmasını diler. Herkesin yeni yılını kutlarım. Bizi tanıyan herkese de sevgi ve selamlarımızı yollarız.
Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlar. Bütün İslam alemine hayırlı olmasını temenni ederim. Allah'a emanet olun.
Yılınız kutlu olsun.
Selamlar.
Selamlar sunarım. Soranlara, şeydenlere selam söylerim.
Bütün Kara, Karahasan'ın yeni yılını kutlar. Nice yeni yıllar dilerim.
Yılbaşında
Vay canım. Camız yoğurdu vay.
Yeni yılın bütün din İslam alemine hayırlı olmasını dilerim. Mutluluklar.
Tüm Karahasanlıların yeni yılını kutlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. <laughs> Söyle utanma lan.
iki bin on üç yılının bütün insanlara hayırlı olmasını diliyorum. Bütün gurbetteki sevenlerimin, dostlarımın yeni yılını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Karahasanlıların yeni yılını kutlarım. Başarılar dilerim. Mutlu günler.
iki bin on üç yılının tüm İslam alemine hayırlı olmasını dilerim.
Yeni yılın e, tüm Karahasanlı halkına hayırlara vesile olmasını diler. Tüm İslam aleminin yeni yılını en içten dileklerimi kutlarım.
Tüm Karahasanlı halkının yeni yılını kutlarım. Saygılar, selamlar.
Yeni yılınız kutlu olsun. Selamlar.
Yeni yılınızı kutlarım. Herkese selamlar.
Selamlar, yeni yılınız kutlu olsun.
Nurettin nereye gidiyor?
Tüm Karahasanlıların yeni yılını kutlarım. Herkese saygı ve sevgilerimi sunarım.
Ben Karahasanlı'dan Şerif Taytız. Tüm Türkiye'nin ve tüm dünyaya yenilikler ve güzellikler, savaşsız bir dünya diliyorum ve tüm dünyanın yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Bütün milletin yeni yılını kutlar. Nice nice yeni yıllar dilerim. Herkese saygı ve selamlarımı yollar. Teşekkür ederim.
iki bin on üç yılının tüm Karahasanlılarına mutluluk ve başarılar getirmesini diler. Saygı ve selamlarımı sunarım.
Ben Karahasanlı kasabasından Kadir Gürbüz. Karahasanlı Merkez Kıraathanesi'nden bütün müşterilerime ve bütün Karahasanlı halkına, halkının yeni yılını kutlar, temenniler dilerim, başarılar herkese.
iki bin on üç yılının tüm Karahasanlı halkına hayırlı olmasını dilerim. Ayrıca Üstün ailesinin de yeni yılını kutlarım.
Başta Karahasanlı halkı olmak üzere e, olmak üzere tüm İslam aleminin yeni yılını kutlarım.
sevgi ve selamlarımı sunarım.
Yeni, yeni yılınızı Türkiye Cumhuriyeti adına başarılar dilerim. İyilikler getirmesini dilerim.
Yeni yılımızı, yeni yılımızı Karahasanlı halkına ve bütün İslam alemine hayırlara vesile olmasını ve gelecek yılın daha iyi olmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim.
Merhaba. Bütün yurt dışında kalan, Almanya'da özellikle kalan Karahasanlı halkını selamlar, saygılarımı sunarım. Ayrıca Felittin Toh'un oğlu Hanifi Toh'a, Havuz Köksal'a selam ederim. Yaklaşan yeni yıllarını kutlar, saygılarımı sunarım.
iki bin on üçün başta Karahasanlı halkı olmak üzere bütün dünyaya hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim. Herkese selamlar.
Ben Salih Demirci. Ee, Karahasanlı halkını ve tüm arkadaşlarımın yeni yılını kutlarım. Hayırlı yıllar dilerim.
Selamlar.
Ben Karahasanlı İlbaşı Kaya. Bütün arkadaşların yeni yılını kutlarım. Özellikle İzmir'deki Necati ve Mustafa'nın, çantacıların bütün yeni yılını kutlarım.
Öncelikle e, Selahattin arkadaşımıza bu programı yaptığı için saygılar sunuyorum. Yanımdaki arkadaşlarım Baran Orta ve Mehmet Ali Yücel ve ben Ali Özkan. Hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Ve yurt dışında, yurt içinden bütün tanıdıklarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Yurt dışındakilere aynen gönderiyoruz selamlarımızı. Ve bütün Karahasanlı halkına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Bütün hemşerilerimizin yeni yılı kutlu olsun.
Bütün Karahasanlı kasabasının yeni yılı kutlu olsun. Bütün dışarıda arkadaşlarımızın da hayırlı yeni yıllarını kutlarım.
Yeni, yeni yılınızı kutlar. Nice ve ne güzel mutluluklar dilerim. Yeni yılda hepinize başarılar dilerim.
Ben Musa Gürbüz, tüm İslam aleminin yılbaşını kutlarım.
iki bin on üç yılını yurt dışındaki, yurt içindeki özellikle Karahasanlı kasabasına hayırlı, neşeli, barış dolu geçirmelerini Yüce Mevla'dan diliyorum.
Ben de iki bin on üçün içten dileklerimle kutluyorum.
iki bin on üç yılının yurt içinde, yurt dışında bütün vatandaşlarımıza, dünyaya hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ederim. Herkese saygı ve sevgiler.
Ben Karahasanlı kasabası Sadıkalı Mahalle Muhtarı Mehmet Yücel. Öncelikle Selahattin Peker'e teşekkür ederim. Gurbetteki Karahasanlı olan çalışan gurbetçilerimize saygı ve selamlarımı sunarak başlıyorum. Selahattin Peker arkadaşımız Karahasanlı kasabamızda olan şu anda gelip burada bizlerin, Karahasanlıların, gurbetteki arkadaşlarımızın, gurbetçilerimizin şeylerini bizleri oraya götürmek için buradaki mesajlarımızı götürdüğü için sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Ve ayrıca yeni yıllarını kutlar, nice yeni yıllara dilerim.
Yeni yılın bütün Müslümanlara ve İslam alemine hayırlı ve uğurlu olmasını dileklerimi iletirim. Bütün arkadaşlarıma, ahbaplarıma selam ve sevgilerimi gönderirim. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin.
Ee, yaklaşmakta olan yeni yıl tüm İslam alemine hayırlara vesile olsun. Yurt dışındaki ve Türkiye'de bulunan tüm din kardeşlerimizin yeni yılını kutlar, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ederim.
Aynısını ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün hayvan satanların <laughs> yılbaşını kutlarım. İnşallah bir bilet vurursa Ramazan kardeş de bana bir yardım edecek.
İnşallah. Abi sakat arabası Allah haydi.
Ha, sakat arabamı değiştirecek bu arkadaş. İnşallah vurur.
Emekli maaşları durumda kısa yorum yapacağınız mı?
Vallahi emekli zor geçiniyor. Üç aydan üç aya yedi yüz milyon para alıyor. O yedi yüz milyonu da elimden gelse ben milletvekillerine vermek istiyorum. Ama ben aç kalacağım.
Oldu, iyi günler hepinize.
Karahasanlı ve Türk ve İslam aleminin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın hep kalplerine ve gönüllerine göre vermesi temennisiyle tekrar mutluluklar diliyorum.
iki bin on üç yılının bütün İslam alemine ve bütün kasabamızdaki bütün insanların sağlık, sıhhatle mutlu bir yıl olmasını diliyor. Bol kazançlı, bereketli bir yıl olmasını diliyorum.
Merhabalar, ben Karahasanlı İlköğretim Okulu Müdür Yardımcısı Yavuz Selim Gülseven. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu nice yıllar diliyorum.
Yeni yıl mesajımız herkese hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız günler versin. Selametle çalışmayı nasip etsin.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı yeni yıllar.
Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi günler.
Vallahi beni şu an o bile kalbimde uğraştı. Şu an o bile diyorum ben kalbimde uğraştı.